Yıl 1998. İlk tulum peynirli tostu kim yaptı? Yıl 1990. İlk çaya karbonatı kim attı? Kim? Efendi. Mennan. <laughs> Evet gençler, yüksek teknolojik kantinimizden kim alışveriş yapmak istiyor bakalım? Hadi bakalım.
Abi kolay gelsin. Ya şimdi bizim şöyle bir maruzatımız var. Sen bize bir şeyler ayarlasan da hani biz sonradan versek parasını veresiye şekli falan yapsak olur mu ya?
Maalesef gençler, maalesef ya. Müessesemiz veresiye sistemiyle değil de peşin para alasiye sistemiyle çalışmaktadır.
Yapma Mennan abi ya. Bize de mi lölü?
Vallahi Lolo konusunu bilmiyorum ama veresiye konusunda amirimin kesin talimatı var. Kusura kalmayın.
Ya Mennan abi kusura kalmadık da aç kaldık. Paramız yok, karnımız aç, üstelik susadık da.
Bari içi boş tost ver be abi. Öleceğiz açlıktan ya. Midemiz guruldamasın.
Anlıyorum, anlıyorum Kopilim, anlıyorum da amirimin kesin talimatı var ya. İçi boş tost bile parasıyla.
Keşke evden ekmek getirseydik oğlum.
Oğlum ekmek mi var evde ya? Saçmalıyorsun sen de.
Sağ ol abi. Kolay gelsin.
Sağ olasınız. Yıl 2005. Buyurun gençler.
Açma. Açamıyorum. Öğlene bu abi.
Şimdi bu fonksiyonda sonuç olarak 2 çarpı 2x artı 1 bölü x kare artı x artı 2'nin küp kökünün 3. kuvvetin fx'e eşit. Öğretmenim. Küp kökün 3 katı eşittir fx. Fonksiyondaki düzlemde 2 kuvvetini alacağımıza göre x'in yerine 2 koyduğumuzda genel olarak çözümü yapmış bulunuyoruz. Ama daha yavaş geçelim isterseniz çünkü anlıyor gibi bakmıyorsunuz. Neyse, yani diyorum ki fonksiyonların kurallarını ezberlemiştik hatırlıyorsanız. Burada size diyorum ki fx'in yerine 2 koyalım ve bu iki problemdeki denklemleri koyduğumuz zaman problemin çoğunu halletmiş oluyoruz. Problemin çözümünden daha çok bu çözümü en kısa zamanda nasıl yapabileceğimiz önemlidir. Çünkü üniversite sınavında gerçekten zamanı iyi kullanmak çok önemli. Çünkü toparlayamadım. Anlamadığınız bir şey?
Afet Hoca geldi, Afet Hoca geldi.
Oturun. Geçen hafta bu ders için sözlü yapacağımı söylemiştim. Ama şimdi vazgeçiyorum. Açın kitaplarınızın 148. sayfasını.
Bu ne be? Oğlum bir yanlışlık olmasın? Yo, benim ismim... Kopil! Kopil! Ne lan? Nereden buldunuz oğlum onu? Oğlum kitabın arasından çıktı. Sırlar dünyası gibi ha. Çıkışta ziyafet var abi, ziyafet.
Evet. Bugün işleyeceğimiz konu düzenli ordunun kurulması.